Merhaba. Bugün elimizde güzel kaynaklar var ısı aktarımı üzerine. Oldukça detaylı bir bölüm ve fizik öğretmeni Hacı Veli Torun hakkındaki notlar. Amacımız ne? Şöyle bir bakalım istiyoruz. Isı etrafımızda nasıl dolaşıyor? Bu kaynaklardaki kilit noktalar neler? İlginç detaylar var mı? Hepsini senin için özetleyeceğiz. Başlarken de Hacı Veli Torun gibi değerli hocalarımızı analım. Onun gibi eğitimciler sayesinde bu konular hani bazen soyut kalabiliyor ya, daha anlaşılır oluyor. Çok kıymetli çabaları. Pekala, o zaman ısı transferi konusuna şöyle bir dalalım mı? Nedir bu işin aslı?
Tabii, dalalım. Isı dediğimiz şey enerjinin bir türü ve sürekli daha sıcak yerden daha soğuk yere akmak istiyor. Kaynakların da dediği gibi bunun temel olarak üç farklı yolu var.
Üç yol.
Evet, iletim, konveksiyon, buna taşınım da diyoruz ve ışıma. Üçü de farklı işliyor aslında. İstersen iletimle başlayalım, en temel olanıyla.
İletim. Bu sanki en elle tutulur olanı gibi değil mi? Dokunmayla ilgili.
Aynen öyle, tam olarak temasla ilgili. İletim dediğimiz şey, ısının madde içindeki taneciklerin, yani atomların ya da moleküllerin birbirine dokunarak enerjiyi aktarması. Titreşiyorlar ya hani sıcakken. İşte o titreşimi yanındakine iletiyor. Katılarda bu titreşimlerle oluyor daha çok. Sıvı ve gazlarda ise daha hızlı hareket eden tanecikler yavaşlara çarpıp enerji aktarıyor. En klasik örnek, sıcak çorbaya daldırdığın metal kaşığın sapı bir süre sonra elini yakmaya başlar.
Evet, çok tanıdık.
Ama mesela aynı çorbaya tahta bir kaşık koysan sapı o kadar ısınmaz, değil mi?
Doğru, tahta kaşıkta fark etmeyiz bile neredeyse.
İşte nedeni bu. Metaller ısıyı çok iyi iletiyor, onlara iyi iletken diyoruz. Tahta, plastik, hava gibi malzemelerse ısıyı pek sevmiyor, geçirmiyor. Onlar da yalıtkan.
Anladım. Yani madde enerjiyi adeta elden ele veriyor. Peki bu iletkenlik, yalıtkanlık sadece kaşıkla mı ilgili? Hani şu kaynaklardaki karlı çatı fotoğrafı vardı. Şekil 16.3 galiba.
Evet, o çok güzel bir örnek.
Orada çatının bazı yerlerinde kar duruyor, bazı yerlerinde erimiş. Bu tamamen evin içindeki ısının çatı malzemesi üzerinden ne kadar kolay iletildiğiyle mi alakalı? Yani yalıtım malzemeleri, o cam yünü falan bu iletimi mi engelliyor?
Kesinlikle öyle. O fotoğrafta gördüğün fark doğrudan yalıtımın sonucu. İyi yalıtılmış kısımlarda içerideki sıcaklık çatıya kolayca ulaşamıyor. İletim yavaş yani. Dolayısıyla çatı soğuk kalıyor, kar da erimiyor. Ama yalıtımın zayıf olduğu yerde ısı hop dışarıda karı eritiyor.
Yani yalıtım dediğimiz şey aslında ısı iletimini frenlemek.
Aynen.
Malzemenin cinsi çok önemli tabii. Cam yünü, strafor, hatta hava boşlukları bile iyi yalıtkandır. Bir de kalınlığı. Hani kaynakta çöldeki evlerin kalın duvarlarından bahsediyor ya.
Evet, dikkatimi çekti o.
İşte o kalınlık gündüz güneşin ısısının içeri sızmasını geciktiriyor, gecede içerideki serinliğin kaçmasını engelliyor. Basit ama etkili bir iletim kontrolü.
Tamam, iletim cepte, temas ve malzemenin cinsi, kilit nokta. Peki ya sıvılar, gazlar, yani akışkanlar? Onlarda ısı sadece tanecik çarpışmasıyla mı yayılıyor? Şimdi aklıma geldi. Mesela tencerede kaynayan suyun içindeki o fokurdama, o hareket sanki suyun kendisi ısıyı taşıyor gibi. Bu başka bir şey mi? Şu konveksiyon dedikleri olay bu mu?
Harika bir noktayı değindin. Evet, işte orada ikinci mekanizmamız sahneye çıkıyor. Konveksiyon, yani taşınım. Anahtar kelime burada akışkanın hareketi.
Hareket.
Aynen. Isı sadece tanecikten taneciğe zıplamıyor bu sefer. Isınan akışkanın kendisi yer değiştiriyor ve ısıyı yanında götürüyor. Şöyle düşün. Bir sıvıyı veya gazı alttan ısıttın.
Evet.
Isınan kısım genleşir, hafifler, yoğunluğu azalır yani. Yoğunluğu azalan şey ne yapar? Yukarı çıkar.
Hı hı, yükselir.
Yukarıdaki daha soğuk ve yoğun akışkan da onun boşalttığı yere aşağıya çöker. Sonra o da ısınır, o da yükselir, bu böyle devam eder. İşte bu döngüye konveksiyon akımı diyoruz. Tenceredeki o fokurdama tam olarak bu işte. Yükselen sıcak su, alçalan soğuk su.
Vay canına! Yani resmen madde hareket ederek ısıyı taşıyor. Bu sadece tencerede olmaz o zaman. Kaynaklarda deniz ve kara meltemlerinden bahsediyordu. Gündüz denizden karaya, gece tersi esen rüzgarlar. Bu da mı konveksiyon?
Ta kendisi.
Ya da evdeki kalorifer. Peteğe dokunmuyoruz ama o da ısınıyor.
Aynen öyle. Kalorifer peteği etrafındaki havayı ısıtır. Isınan hava ne yapar? Genleşir, hafifler, tavana yükselir.
Tamam.
Odanın diğer ucundaki soğuk, yoğun havada aşağıdan peteğe doğru akar, ısınır, o da yükselir. Oda içinde bir hava akımı oluşur ve ısı böylece taşınır.
Çok mantıklı.
Deniz ve kara meltemleri de aynı mantık. Gündüz kara denizden daha çabuk ısınır. Karadaki sıcak hava yükselince denizdeki serin hava onun yerine karaya doğru eser. Deniz meltemi. Gece de tam tersi. Deniz daha sıcak kalır, oradaki hava yükselir, karadan denize serin hava eser. Kara meltemi.
İnanılmaz aslında. Odadaki ısıtmadan kıyıdaki rüzgara. Peki ya daha büyük ölçek? Hani dünyanın mantosundan falan bahsediyordu kaynak. Orada da var mı bu?
Hem de nasıl? Dünyanın çekirdeğinden gelen o muazzam ısıyla ısınan mantodaki eriyik kayalar var ya, magma.
Evet.
Onlar da çok çok yavaş da olsa aynen tenceredeki su gibi hareket ediyor.
Isınan yükseliyor, yüzeye yakın soğuyunca tekrar batıyor. Milyonlarca yıl süren devasa konveksiyon akımları bunlar.
Cidden mi?
Tabii, üzerlerindeki o tektonik levhaları hareket ettiren güç de bu zaten. Yani depremlerin, volkanların, dağların oluşumunun temelinde bile bu ısı taşınım mekanizması var. Düşünsene, tenceredeki sudan gezegenin şekillenmesine.
Gerçekten etkileyiciymiş. Şu kibrit sorusu da bununla ilgiliydi galiba. Parmağı alevin altında tutamıyoruz ama yanında veya üstünde tutabiliyoruz.
Aynen. Çünkü ısı konveksiyonla, yani sıcak havanın yükselmesiyle direkt yukarı taşınıyor. Alevin altı o yüzden göreceli olarak daha serin kalıyor. Yan tarafı da öyle. Ama tam üstü fena.
Tamamdır. İletim için temas lazım, konveksiyon için akışkan hareketi. Ama güneş, güneşin ısısı bize nasıl geliyor? Arada koskocaman bir boşluk var. Ne temas var ne de hareket edecek bir akışkan. O zaman üçüncü bir yol olmalı, değil mi? Işıma bu mu?
Kesinlikle. Üçüncü ve belki de en sihirli mekanizma ışıma. Isının elektromanyetik dalgalar halinde yayılması. En önemli özelliği ne biliyor musun?
Ne?
Yayılmak için maddesel bir ortama ihtiyaç duymuyor. Boşlukta bile gidebiliyor. Işık gibi yani.
Aa, doğru.
Mutlak sıfır sıcaklığının eksi 273.15 santigrat derecenin üzerindeki her cisim, sırf sıcak olduğu için etrafa enerji yayar. Elektromanyetik dalga olarak. İşte güneşin enerjisinin bize ulaşması, bir kamp ateşinin sıcaklığını uzaktan hissetmemiz, hatta elimizdeki sıcak kahve fincanının etrafı ısı yayması, bunların hepsi ışıma.
Yani dokunmadan, hava akımı olmadan da ısı geliyor.
Aynen. Bu enerji genellikle kızılötesi ışınlar şeklinde oluyor, gözle göremiyoruz. Ama cisim yeterince ısınırsa bildiğimiz görünür ışık olarak da yayabiliyor.
Peki sıcaklık arttıkça ne değişiyor bu ışımada? Kaynaklardaki o grafikler, şekil 16.12, bayağı ilginçti. Sanki sıcaklık arttıkça hem daha fazla enerji yayılıyor, hem de ışığın rengi mi değişiyor? Hani demiri ısıtınca önce kızarır sonra sarı olur falan ya. Grafikteki o tepe noktasının sola kayması o mu?
Tam üstüne bastın. İki temel şey oluyor. Birincisi, dediğin gibi sıcaklık arttıkça yayılan toplam enerji miktarı acayip artıyor. Hem de ne artış? Sıcaklığın dördüncü kuvvetiyle orantılı. Yani sıcaklığı iki katına çıkarırsan yayılan enerji tam 16 katına fırlıyor.
Vay, ciddi fark.
İkincisi de yine dediğin gibi sıcaklık arttıkça yayılan enerjinin en yoğun olduğu dalga boyu kısalıyor, yani renk değişiyor.
O grafikte tepe noktası sola, yani kısa dalga boylarına doğru kayıyor. İşte demirin ısıtılınca renk değiştirmesi bu yüzden. Önce göremediğimiz kızılötesi yayıyor, sonra ısındıkça kırmızı, sonra sarı, daha da ısınırsa beyaz mavi arası bir ışık yaymaya başlıyor. Güneşin yüzeyi çok sıcak olduğu için bize hem ısı hem de görünür ışık gönderiyor. Bizim gibi daha soğuk cisimler ise genelde kızılötesi yayıyor. Termal kameralarda bu kızılötesi ışımayı görüyor zaten.
Anladım. Hem miktar artıyor hem renk yani dalga boyu değişiyor. Peki bu gelen ışımı bir yüzeye çarpınca ne oluyor? Mesela güneş ışığı tişörtüme geldi. Hepsi emiliyor mu? Kaynaklarda şey diyordu, koyu renkler daha iyi soğurur, açık renkler yansıtır.
Evet, çok önemli bir nokta bu.
Yazın siyah giyince yanmamız, beyaz giyince daha serin kalmamız bu yüzden mi? Ya da termosların içi neden parlak?
Tam olarak bu yüzden. Bir yüzeyin ışımayla nasıl başa çıkacağı rengine, parlaklığına, matlığına bağlı. Genel kural şu: koyu ve mat yüzeyler gelen ışımayı sünger gibi çeker, yani soğurur. Aynı zamanda kendileri de çok iyi ışıma yaparlar. Yani hem kolay ısınırlar hem de ısılarını ışıma yoluyla kolayca kaybederler.
Hı hı. Açık renkli ve parlak yüzeyler ise ayna gibi davranır. Gelen ışımayı büyük oranda yansıtır, dolayısıyla daha az ısınırlar ve kendileri de daha az ışıma yaparlar.
Yazın beyaz giymemizin sebebi güneşten gelen o enerjiyi yansıtmak. Termosun içindeki o parlak yüzeyde içerideki sıcak sıvının enerjisinin ışıma yoluyla dışarı kaçmasını engellemek için. Ya da tam tersi soğuk içeceğin dışarıdan ışıma yoluyla ısı almasını önlemek için.
Yani hem soğurma hem yansıtma önemli. Şu karlı zemindeki taş örneği de güzeldi. Koyu renk taş etrafındaki karı eritmiş.
Evet, çünkü taş güneş ışığını daha çok soğuruyor, ısınıyor ve o ısıyı çevresine iletkenlik ve biraz da ışıma ile verip karı eritiyor. Açık renkli kar ise ışığı büyük ölçüde yansıtıyor, o yüzden kolay ısınmıyor.
Harika. İletim, konveksiyon, ışıma. Üç mekanizmayı da aşağı yukarı anladık sanırım. Peki bütün bunları bir araya getirince ne oluyor? Yani bu mekanizmaları nasıl kontrol ediyoruz, nasıl kullanıyoruz? Şu termos örneği mesela bayağı etkileyiciydi. Üçüne karşı da önlem alıyor gibi.
Termos gerçekten mühendislik harikası o konuda. Üç mekanizmaya da set çekiyor. Nasıl? Bir kere iç içe iki kap var ve aradaki hava boşaltılmış, vakum yani.
Vakum, yani madde yok.
Aynen. Madde olmayınca ne iletim olur, tanecik değmiyor ki, ne de konveksiyon, hareket edecek akışkan yok. Bu ikisi gitti.
Tamam.
Geriye ne kaldı? Dışıma. İşte orada da iç ve dış yüzeylerin parlak ayna gibi olması devreye giriyor. Parlak yüzey ışımayı yansıtıyor demiştik ya.
Evet.
İşte içerideki sıcak sıvıdan çıkan ışıma dalgaları o parlak yüzeye çarpıp geri dönüyor, dışarı kaçamıyor. Dışarıdaki ısı da ışıma yoluyla içeri giremiyor, yansıyor.
Yani termos ısıyı hapsetmek için üçlü bir savunma hattı kuruyor. İletim yok, konveksiyon yok, ışıma da minimumda.
Gerçekten çok zekice. Peki ya soğuma hızı? Newton'un soğuma yasası diye bir şeyden bahsediyordu kaynaklar. Sıcaklık farkıyla orantılıymış soğuma hızı. Yani çok sıcak bir kahve, ılık bir kahveden daha mı hızlı soğuyor başlangıçta? Bu bana biraz ters gelmişti ama.
Evet, başta biraz garip gelebilir ama aslında mantıklı. Newton diyor ki, bir cisimle çevresi arasındaki sıcaklık farkı ne kadar büyükse ısı alışverişi o kadar hızlı olur. Yani birim zamanda daha çok ısı kaybeder ya da kazanır.
Ha, anladım. Fark büyükse akış da hızlı oluyor.
Aynen. Çok sıcak kahvenin çevreyle, mesela oda sıcaklığıyla farkı ılık kahveye göre daha büyüktür. O yüzden ilk başta daha hızlı ısı kaybeder, yani daha hızlı soğur. Zamanla soğudukça fark azalır, soğuma hızı da yavaşlar. Mantıklı değil mi?
Evet, şimdi oturdu. Peki şu fincan sorusu. Büyük fincandaki çay, küçük fincandakine göre daha yavaş soğurmuş. Aynı sıcaklıkta olsalar bile. Bu neden?
Onun temel nedeni yüzey alanı ve hacim arasındaki ilişki. Isı kaybı daha çok nereden olur? Yüzeyden, değil mi? Hem konveksiyonla hava teması hem de ışımayla.
Doğru, yüzeyden.
Tabii fincanın malzemesi falan da etkiler ama temel prensip bu. Yüzey alanı, hacim oranı.
Anladım. Oran meselesi yani. Peki son olarak şu sera etkisine de değinilmişti kısaca. Bu da ısı transferiyle, özellikle ışımayla ilgili galiba.
Kesinlikle. Sera etkisi dediğimiz şey aslında atmosferimizin gezegeni sıcak tutma mekanizması. Bir nevi doğal bir yalıtım gibi.
Nasıl çalışıyor tam olarak?
Şöyle, atmosferdeki bazı gazlar var. Karbondioksit, su buharı gibi. Bunlara sera gazları diyoruz. Bu gazlar güneşten gelen kısa dalga boylu ışınları görünür ışık gibi pek engellemiyor, onlar dünya yüzeyine bulaşıp ısıtıyor.
Tamam.
Ama ısınan dünya yüzeyi bu sefer daha uzun dalga boylu ısı ışınları kızılötesi yaymaya başlıyor. İşte sera gazları bu dışarı kaçmaya çalışan uzun dalga boylu ışınların bir kısmını yakalıyor, soğuruyor ve tekrar dünyaya geri yansıtıyor.
Anladım. Isıyı hapsediyor yani.
Aynen, bir kısmını içeride tutuyor. Bu doğal sera etkisi sayesinde dünya yaşanabilir sıcaklıkta kalıyor. Olmasaydı çok daha soğuk bir yer olurduk. Ama sorun nerede başlıyor? İnsan faaliyetleriyle bu sera gazlarının miktarı artınca bu ısı tutma etkisi aşırı güçleniyor. İşte küresel ısınma dediğimiz olay bu. Daha fazla ısı içeride kalıyor.
Yani dengenin bozulması.
Evet. Öte yandan Güneşin bize ne kadar devasa bir enerji yolladığını da unutmamak lazım.
Kaynakta vardı ya, metrekareye yaklaşık 1400 watt güç düşüyor atmosferin üstüne. Bu enerjiyi temiz ve verimli kullanabilmek de yine bu ısı transferi prensiplerini iyi anlamaktan geçiyor aslında.
Evet, gerçekten de tenceredeki sudan küresel iklim meselelerine kadar her şeyin temelinde bu mekanizmalar var. İşte bu noktada tekrar fizik öğretmeni Hacı Veli Torun gibi değerli eğitimcilerin önemini vurgulamak istiyorum. Bu bağlantıları kurmak, bu temel ilkeleri anlaşılır kılmak gerçekten büyük bir emek ve ustalık. Onun gibi öğretmenler sayesinde fizik daha anlamlı hale geliyor. Bugün ısı transferinin üç ana yolunu, iletim, konveksiyon ve ışımayı konuştuk. Gördük ki metal kaşıktan dünyanın mantosuna, termostan atmosferin işleyişine kadar her yerde karşımıza çıkıyorlar. Etrafımızdaki dünyayı anlamak için gerçekten temel kavramlar bunlar.
Kesinlikle öyle. Bak, kapanışta sana da dinleyenlere de üzerinde düşünecek bir soru bırakalım. Yine bu prensiplerle ilgili. Işıma kısmında konuştuk ya, yüzeylerin rengi, dokusu, ısıyı soğurma ve yansıtmayı nasıl etkiliyor diye.
Evet, koyu renkler soğuruyor, açık renkler yansıtıyor dedik.
Peki sence büyük ölçekte düşünelim. Şehirlerdeki binaların dış cephe renkleri, yolların asfalt olması, parkların yeşil alanları, yani şehrin genelindeki bu farklı yüzeyler sadece tek tek binaları değil de bütün bir şehrin ortalama sıcaklığını nasıl etkiliyor olabilir? Hani şu kentsel ısı adası diyorlar ya,
Ha, evet duymuştum. Şehirler kırsala göre daha sıcak oluyor.
işte o olguda bu yüzeylerin ısıyı soğurma ve yansıtma özellikleri ne kadar etkili? Acaba şehir planlamasında malzeme ve renk seçimleri yaparak bir şehrin mikro iklimini, sıcaklığını değiştirebilir miyiz? Ne dersin? Üzerine kafa yormaya değer bence.
Vay, harika bir soruyla bitiriyoruz. Bu gerçekten düşündürücü. Bu keyifli ve aydınlatıcı sohbet için çok teşekkürler. Bize katıldığın için sana da çok teşekkür ederiz. Ve tabii fizik öğretmeni Hacı Veli Torun gibi bilimi sevdiren, anlaşılır kılan tüm değerli eğitimcileri bir kez daha saygıyla analım. Tekrar görüşmek üzere.